Merhaba arkadaşlar, adım Talha. Bu videonun amacı Reebok'tan ayakkabı aldığımız zaman ayağımızın numarası kaçsa bir beden düşük mü, bir beden yüksek mi, yoksa tam oluyor mu diye o amaçla çekilmiş bir video. Ben de ilk defa aldım. Normalde ayak ölçümleri yapıldığı zaman yirmi sekiz buçuk santim çıkıyor. Onun karşılığı kırk dört numara. Bakalım olacak mı? Kolombiya'da kırk üç buçuk giyiyorum. Hummel'da kırk dört gösteriyor ama bir numara büyük gelmişti. Reebok'tan satın aldık. Reebok nokta com'dan bu şekilde gönderdiler. Yurt içi kargo ile geliyor. Açalım bakalım. Videonun amacı Reebok'tan ayakkabıyı nasıl sipariş vermeliyiz? Yani tam numaramıza göre mi yoksa bir numara küçük ya da yarım numara büyük?
Ayakkabı mı geldi?
Bu da bu.
Kaç numara onda?
kırk dört. Biraz daha boşaltmamız lazım. Çok gevşek mi ya yoksa? Çok sıkı da. Ayakkabının kendisi mi küçük yoksa?
Gevşet orayı, ayarlarsın sonra.
Nasıl? Genel olarak.
Güzel.
Run dört sıfır. Şu an çok acayip. Hala olmuyor ya.
Tam oldu. Tam oldu Büşra. Evet arkadaşlar, inanılmaz tam. Yani mağazadan deneyip de almış olsam anca bu kadar olurdu. Tam olarak yirmi sekiz nokta dört santim gösteriyor Reebok internet sitesinde. Yani evet, tam olarak olmuş oldu. Yani tam ayağınızın ölçüsünü alabilirsiniz. Şimdi diğer modele geçelim. Bu yani tabii her sene modelleri değişiyor. Şu ayakkabı koşu ayakkabısı Reebok Run dört sıfır diye geçiyor. Bunu da günlük işe gidip gelirken giymek için aldık. Bunun yorumlarını okudum. Yorumlarında memnun kalan bayağı kişi var. Sence nasıl bu?
Güzel olmasaydı.
Zaten bunu sen aldırmıştın. Ama bu da güzelmiş, içi falan. Kırmızı, turuncu. Yani bu mesela bir yarım numara olmuş olsa kırk üç, kırk üç buçuk, kırk dört arası yok. Mesela kırk iki, kırk iki buçuk, kırk üç var ama kırk üç, kırk üç buçuk yok. kırk üç buçuk olabilirmiş bu. Diğeri çok güzel sardı.
kırk üç mü kırk dört mü? Diğeri kırk dört.
kırk dört, ikisi de kırk dört. Bu tam oldu.
Hı.
Bunda böyle çok hafif, yani kırk üç buçuk denilebilir, denenebilir ama o zaman da sıkar mı bilmiyorum.
Bol.
Yani bu da oldu, evet. Bu da bu şekilde. Yani ayakkabı alırken tam olarak ölçünüz neyse onu alın. Reebok internet sitesinden bakıyorsunuz ayak santiminize göre. Onu da ölçerken beyaz bir kağıda şu şekilde ölçtüm ben. Topuğunuzu işaretliyorsunuz. Parmak olarak da en uzun parmağınızı işaretliyorsunuz beyaz kağıda. Daha sonra iki mesafeyi ölçüyorsunuz. Bu şekilde.